Merhabalar, bu videoda sizlere deprem etkilerinin birleştirmesi kısmını anlatacağım. Bu da yönetmeliğin bence ilk etapta hani baktığınız zaman anlatılması, bilinmesi gereken kısım. Yani bu birleştirmeleri nasıl yapıyoruz? Bu işin mantığı nedir? Biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bu zamana kadar, yani son videolara doğru yaklaşıyoruz. Bakın şunu yanlış, ben bir hoca vesaire değilim. Ben bu yönetmeliği yazan bir adam değilim. Ben bir yazar da değilim hani bir şey olarak. Ben bu işleri 3-5 öğrendim. Bunları nota dönüştürdüm. Hem bunları kendim kullanıyordum zaten. Bir şey olduğu zaman buradan bakıyordum. Hem de sizlere bunu anlatayım. Yani bilgi paylaştıkça. Ben şimdi belki bu bilgiyi öğrenmek, burada anlatmak benim için bir araç oluyor. Hani bir ne derler? Hani beni heveslendirme aslında. O yüzden bir yanlış olur, bir şey olur, bir sıkıntı olur, maruz görün. Ben zaten bir konuyu bilmediğim şeyi de sallayayım da zaten insanlar dinler değil gibi anlatmıyorum. Ben bildiğim, öğrendiğim şeyi zaten farkındasınızdır. Çok bilmediğim şeyin detayına girmiyorum. Açıkça söyleyeyim. Ya mesela ya bu kütle katılım oranı neydi, ya şu neydi, ya biz bunun arasını kontrol nasıl yapıyorduk, ya bu kombinasyonların mantığı nasıl, bunu bilin. Bunun teorisi şuydu, şöyleydi falandı filandı. Ben burada zaten bilsem de anlatsam da hiç kimse dinlemez. İnsanlar artık teori dinlemiyor. Ama benim amacım uzun yıllar burada bir iz kalması adına bir şeyler anlatmak. Başka projelerim, düşüncelerim de var. İnşallah onlar da ileriki zamanlarda olur. Şimdi deprem etkiden birleştirmesi, bir de kombinasyonlardan bahsedeceğim bu videoda. Şimdi deprem etkiden birleştirmesi aslında eski yönetmelikte de benzer şeyler var. Burada sadece deprem yükünün bulunması kısmı değişti. Yani onun öncesinden anlatmıştık. İşte ivme değerleri vesaire bulunurken daha başka bir yöntem değişti. Ama genel mantık olarak şöyle. X yönü için X yönü artı Y yönünün %30'u, Y yönü için ise Y yönünün tamamı ve X yönünün %30'u şeklinde. Fakat burada artı eksi eksi artı eksi eksi artı artı şeklinde kombinasyonlar değişebiliyor. Şimdi burada şu tanımları yapmakta fayda var. Burada ED dediğimiz bizim deprem etkisi. EDH dediğimiz yatay H, bir de V vardır. Hani o da düşey deprem. EDH yatay deprem etkisidir. EDX ise X doğrultusundan gelen deprem etkisi. Y ise Y doğrultusundan gelen. Bunları bilmenizde fayda var. Bunların kombinasyonlarını şimdi göstereceğiz. Bakın ne demiş burada bize? Artı eksi EDX 0.3 EDY artı eksi. Bunu iki durumda incelemiş. Burada etkin yön EX, burada etkin yön EY. Yani deprem X yönünden geliyor. Burada da Y yönünden geliyor. Y yönünde geldiği için Y yönünün tamamını alıyoruz ama diğer yönünde %30'unu alıyoruz. Peki bunu niye alıyoruz? Hiç düşündünüz mü mesela? Yani şöyle bir düşünün. Niye %30'unu alıyoruz X yönünün? Yani düşünmüşsünüz mutlaka da bunu bence bir durdurun, düşünün. Ben öyle söylerim size. Sebebi şu arkadaşlar. Binalarımızın hepsi yaptığımız, tasarlanan edilen hepsi tamamen ya burulmaz diye bir şey diyemeyiz. İlla ki bir burulma olabilir. Burulma etkisinin burada gözlemlenmesi var. Yani binanız mesela deprem yükü çaprazdan geliyor. Çaprazda binanız simetrik ama çaprazdan geliyor siz çaprazdan gelen bir yükün, yani şöyle düşünün. Binanızı şöyle düşünün. Şöyle bir yük geliyor diyelim. Bunun iki tane bileşeni var, değil mi? Bunu veya bunu bilemeyiz. Ama biz bu yükü sanki böyle geliyormuş gibi hesaplayabilir miyiz? Hayır. Veya direkt gelsin. Direkt gelsin. Direkt gelsin. Tamam, bina böyle gidecek. Ama bu binanın formu şöyle ise mesela bu bina burulabilir. Yani mesela şu kısım daha uzunsa böyle burulabilir belki. Buruluyorsa buradan gelen yük bir de burulma etkisi yaratıyorsa bunun oluşturduğu buralarda da bir bileşenler olacaktır burulmadan ötürü. O yüzden bu etkileri düşündüğümüzde diğer yönün de %30'unu almak çok mantıklı. Neden? Diyelim ki bina çaprazdan geldi. Ya geldi de bunun iki bileşeni var. Ben etkin yönün, fazla olan yönün aslında tamamını alırım. Diğerinde %30'unu alırım. Neden? Çünkü depremin yönü belli değil. Çapraz gelebilir, ortadan gelebilir, yandan gelebilir. Mesela örnek vereyim. Sakarya'da bir göçme olmuş. Bizde hocalarımız anlatmıştı. Binaların hepsi nizami duruyor. Ama bir tane bina, o 5 binanın, 5-4 bina vardı orada. Bir tanesi yıkılmış, dümdüz olmuş. Sebebi de şu. Bina diğerleri, örnek vereyim, şöyle çizerek anlatayım size. Daha iyi anlayacaksınız. Bak, tüm binalar şöyle formlandırılmış. Bir tane bina böyleydi. Deprem yükü böyle geliyor. Bu uzuna doğru olduğu için yükü karşılamış. Bu da aynı şekilde ama bu karşılayamamış. Kısa yönde kaldığı için ve bina göçmüş. Böyle bir olay vardı. Burada fotoğrafla anlatmak isterdim ama şimdi o elimde yok. Yani o yüzden bu depremin yönü belirlenmesinde %30 olayı oradan geliyor. Yani iki durumunu da düşünmemiz gerekiyor.
Diyelim Y yönünden geldiği zaman da X yönünün %30'unu. Bir de böyle geliyor mu, eksi yönde mi geliyor, artı yönde mi geliyor veya ikisi de nasıl geliyor? Hepsinin kombinasyonu burada mantık çerçevesinde yapılmış arkadaşlar. Şimdi bir de deprem etkilerinin birleştirilmesi var. O kısmı anladık. Ya bunların birleştirmesi nasıl oluyor? Programlar bu birleştirmeleri nasıl yapıyor? Biraz da bu kısımdan bahsedelim. Şimdi iki tane birleştirmede iki tane bizim denklemimiz var. Denklem 4.11 ve denklem 4.12. Şimdi denklem 4.11 bizim normal nizami kontrolümüz. Denklem 4.12 ise devrilme kontrolü arkadaşlar. Devrilme kontrolü ne demek? Ya bina boş. Bir yatay kuvvet, yatay toprak etkisi var. Yani yanlardan bir toprak etkisi var. Ve EDH dediğimiz yatay bir etki var. Bir de düşey depremin binayı kaldırmaya, yani eksi yönde düşey depremin binayı kaldırmaya yönelik ve boşluğundan ötürü diğer depremin, yani EDH'ın devirme etkisiyle EDZ'nin ise binayı kaldırma etkisiyle en olumsuz durum ne? Onu inceliyoruz burada. Yani bir daha anlatayım size. Şimdi belki hocalarımız vesaire, ben de öğrendiğim için anlatıyorum. Geliyorlar diyorlar ki ya bu kombinasyon bu. Buradan şey yapıyorsunuz. Denklemleri oluşturuyorsunuz vesaire vesaire. Ama bunu niye oluşturuyoruz? Yani bu kombinasyonlar niye var? Onu o kısmını anlatmada bazen eksiklik tabii ki olabiliyor. Dediğim gibi G artı Q artı 0,2S EDH 0 artı EDZ. Burada G, Q'yu biliyorsunuz sabit hareketli. S dediğimiz kar yüküdür. Kar yüküdür. EDH yatay yük etkisidir. X de X'e göre, X eksenine göre, Y de Y eksenine göre. EDH'ı da açabiliriz. EDH'ı da şöyle açabiliriz. X yönü için EX artı eksi, şuraya da artı eksi diyelim. EY'nin %30'u, yani 0,30'da diyebiliriz. Y yönü içerisinde artı eksi EY artı eksi EX çarpı 0,30 diyebiliriz. Bu EDH için. Burada önceki şeyde görmüştük. EDZ ne? Bunu ben size önceki düşey yük kısmında, düşey deprem kısmında anlatmıştım. Burada yanlış hatırlamıyorsam 2 bölü 3 G çarpı SDS olması lazım. Bu her binanın düşey deprem değeri. Ama 5 tane mi 4 tane mi ne şart vardı hatırlarsınız. O şartlar olduğu durumunda bize diyordu ki düşey deprem spektrumunu kullanarak analiz yap. Oradan oluşan ivmeye göre bir kuvvet belirle ve bunu da kombinasyonlara yansıt diyordu. Ama o durum yoksa diyordu ki 0.67 yani 2 bölü 3 SDS çarpı G yani ağırlık sabit ağırlıkla çarparak bu EDZ'yi buraya ekleyebilirsin. Burada da ne? Düşey deprem var. Tabi pozitif yönde düşey deprem ve EDH var. EDH dediğimizde yatay deprem. Bu normal bizim kombinasyonumuz. Ama bu devrilme için niye bu gidiyor? Yani devrilme için yaptığımız, yani bina boş. Binayı düşünün. Boş. Boş bir bina. Herkes işe gitmiş. Örnek vereyim. Mesela İzmir'de bir deprem olmuştu. Geçen önceki senelerde. Binanın örnek vereyim. Ben o binayı biraz araştırmıştım. Bir hafta kadar. Şimdi bina böyle geliyor. Şimdi binanın şöyle, tabii ben rastgele çizdim. Şu 2-3 katında genellikle diş hekimliği, işte market, işte güzellik salonu gibi dükkanlar var, emlak. Hatta marketin zaten ne olduğunu belki siz de bilirsiniz. Bu kısımda dolu. Şimdi bu kısımlarda normal daire. Şimdi genel olarak baktığımız zaman bina deprem zaten gündüz saatlerinde olmuştu. Yani bir nevi iş çıkışı saati gibiydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada ne oldu? Şimdi burada normal bizim ev hanımı olan, işte evinde veya işte mesela okul çıkışı saati gibiydi böyle. Ev hanımı olan burada içeride kaldı. Ama asıl yoğun olan burasıydı. Neden? Gündüz olduğu için. Burada zaten daireler var vesaire. Mesela buralar boş. Böyle bir deprem anında buralar dolu olup buralar boş olduğu için binanın hiçbir kusuru olmadığını düşünerek farz ediyorum. O zaman yoğunluk burada olduğu için ve burada boş olduğu için etki başka olur. Diğer bir deyişle akşam saati olsun. Akşam saati aşağı katlar boş, yukarısı dolu. Burada da etki başka olur. O yüzden yönetmelik demiş ki ben bir de devrilme kontrolü yaptırayım bu binalara. Ya binanın 0,9 katı kadar boş olduğunu düşünelim. Yatay Toprak etkisinin olduğunu düşünelim. Zorlayan bir kuvvet var ve yatay etkinin, yani tepeye gelen veya makaslama şuraya gelen yatay deprem etkisinin de olduğunu düşünelim ama düşey depremin de binayı kaldırmaya yönelik olup bu devrilme olacak mı? Veya kolonlarda bunun etkisi nasıl olacak? Temel içinde özellikle temellerin olduğu kısımlarda bir zorlama olacak mı? Bir devrilme yaşanacak mı? Bunun kontrol için bu kombinasyonu kullanıyoruz. Burada da size mantığını anlatmaya çalıştım. Binanın hep dolu olacak diye bir şey yok. Tam tersine bina çok ağır da olabilir. O yüzden bizim 1.4 6Q kombinasyonlarımız vesaire var. Bu kombinasyonlarda bu mantığı anlamanız sizin için faydalı olacaktır. Bir de burada ek dış merkezlik her zaman baz alınır. Ek dış merkezlik olayını size anlatmıştım. Hatta ve hatta bu kısımda da güzel bir örnekle anlatıyordum arkadaşlar. Şimdi o kısma da geçelim. Şimdi bu bizim ilk kombinasyon denklemimiz. GQ artı 0 kez EDH artı 0.3 EDZ şeklinde. Bu da diğer kombinasyon bağıntısı denklemi. 0.9 GH artı EDH eksi 0.3 EDZ. 0.3 EDZ'nin eksi neden olduğunu da anlattım. Yani devrilmeyi, binayı devirmeye çalışıyoruz aslında. Bu kombinasyonlara baktığınız zaman da bina tepeden çok zorlanır, temelde de çok büyük gerilmeler çıkar. Baktığınız zaman. Bu tabi bir tahmin, benim söylemim. O yüzden devrilme içinde buraya bakıp hatta devrilme momentinin kontrolü vesairesi de var. O yüzden buradan bakmakta fayda vardır arkadaşlar. Düşey deprem etkisini söyleyelim. 2 bölü 3 SDS çarpı G. Ama diğer şu 4 madde var yukarıda A, B, C, D. Onun dışında olan, yani bunlardan biri olduğu zaman zaten biz EDZ spektrum analizi yaparak, düşey deprem analizi yaparak oraya etkileyeceğiz. Onu unutmayın. Hatta SAP 2000'de buraya bu 0 2 bölü 3 SDS çarpı G şeklinde değil de buraya kombinasyon, yani response spektrumdan oluşan kombinasyon şeklinde buraya oluşturmamız gerekiyor. Yani o düşey deprem içinde bir response spektrum oluşturup bu kombinasyon içerisine dahil etmemiz gerekiyor. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi burada olayı anlattım ben. Ek dış merkezlik olayını. Diyelim ki binamızı X yönünden bir kuvvet geliyor. Yani şu durum.
Şu durum. Geldiği zaman kütle ortadaysa bina böyle gidecektir. Bir sıkıntı olmaz. Yani gel git konusunda. Ama bu sola doğru olduğu zaman şöyle bir dönme etkisi olacaktır. Sağa doğru olduğu zaman böyle sağdan bir dönme etkisi olacaktır. Yani kütlenin burada önemini anlattık. Ek dış merkezin önemini. Kütlenin nerede yoğun olduğunu bilemeyiz. Sadece tahmin edebiliriz. En olumsuz durumları değerlendirebiliriz. Atıyorum siz bir konut binasını depo olarak kullanamazsınız. Bunun sonucunda kötü şeyler olabilir. Depo olacaksa da ona göre projelendirmesi ve ona göre değerlendirmesi gerekir. Yayılı yük değerleri vesaire değişir bilmem ne. O yüzden bu durumu zaten biliyorduk önceki derslerimizde. Yine diğer yön içinde sola kayarsa soldan oluşan bir moment, sağa kayarsa da yine sağdan oluşacak bir. Bu neydi? Bu devrilme momentini yine etkileyen faktörlerden bir tanesi. Şimdi onu dedik EX 0,5 0,0 eksi 0,5 şeklinde böyle gidiyor. Burada ne demek? Biz burada aslında bir iterasyon yapıyoruz. Yani deprem X'ten geliyor, 0.05 kayacak. 3 tane koşulu var. Y'nin 0.05'te olması, Y'nin 0 olması, Y'nin eksi 0.05 olması gibi. EX 0 ise bu 0.0 dediğimiz şey aslında dış merkezlik, ek dış merkezlik. Onu da karıştırmayın. 0.05 0 eksi 0.5. Yani bütün değerlendirmeleri burada var. Şurada daha iyi anlayacaksınız. Şimdi EDH artı eksi EDX artı artı eksi 0.3 EDY ya. Bunu açtım ben burada. Bakın. EX artı 0.3 EY, EX artı eksi 3 0 EY, E eksi EX artı 0.3 EY, eksi EX eksi 0.3 EY gibi açtım. Bunu da kombinasyon içerisine yerleştirdim. Bu EX ve EY'de de şu arkadaki kısımda diyoruz ki burada ek dış merkezi koşulları da var. Yani aslında basit bir analiz değil. Nedir? Deprem X yönden geliyorsa, kütle merkezi kayıyorsa işte KKM1 veya KKM2 dediğimiz durumları da inceleyeceğiz. Bunlar da var içerisinde. Burada 0.05 A dediğimiz ek dış merkezlik olayları da var. Yani diyelim bir dış merkezlik yok, 0. O zaman 0 olması durumunda ne diyoruz? 0.5 Y yönündeki 0.05, işte diğer sıfırı vesaire. Tüm kombinasyonları burada gösteriyoruz aslında. Yani ek dış merkezlik üzerinde de. Diyelim ki bina X yönünden geliyor. Bir de ek dış merkezlik var mı? Var. 0.05 aldık diyelim. Okey. Ama Y'nin de var bu sefer. Çünkü oluşan kuvvet hem EX hem EY'de de bir etki oluşturuyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Yani EX'ten geldi. Tamam. EX'i aldım. %5'ini aldım. De şeyden bahsediyorum. Burulma momentinden bahsediyorum. Aldım. Y'ye bakıyorum. Y'nin de bu sefer 0.05'ini, 0'ını ve eksi 0.5'ini alıp değerlendiriyorum. Bunu tabi biz yapmıyoruz. Program hesaplıyor bunu da. Biz sadece programa diyoruz ki benim için bunu hesaplarken ek dış merkezi dikkate al. Yani 0.05'lik bir ek dış merkezlik dikkate al ve bunu artılı eksili hepsi için dene. Bunu zaten program yapıyor. Bunu sadece mantığını anlamanızda fayda var. Bunu da tabi burada kısa bir süre içerisinde anlatmak mümkün değil. Buradaki olayı anlayın siz asıl. Bütün kombinasyonları burada görüyorsunuz. Aynısını diğer yön için de yapıyoruz. Y yönü için. Y'nin etkin olduğu yön için yapıyoruz ve kombinasyonumuz bunlar çıkıyor ortaya. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi dediğimiz olaya geliyoruz. Yani biraz beyniniz yanacak ama önce bir nefes alın. Şimdi nefes aldıysanız başlayalım. Şimdi zaten sol tarafı anladınız. GQ artı 0,2S. Okey. Şimdi EX ve EY kısmını ya dediniz bu ne? <laughs> Yani benim kafa yandı. <clears throat> Şimdi EX ve EY durumu da şu. %5, %5 aynen %5 bir ek dış merkez olması durumunda, yani ek dış merkezlik var %5 ve bir EX var. Bundan oluşan moment diyelim biz. Hepsi moment üzerinden gidelim. Moment artı, tamam, X var. Y'nin de %30'u ama yine ek dış merkezlikten oluşan moment. 0.05. Cebe attım. Diğer kombinasyona geçiyorum. Siz sırayla gidin. Şimdi ben karalayıp kafanızı karıştırmayayım. İkinci kombinasyon için, yani şuradayım şu an. Şuradayım. 0.05 EX 0.05 yani ek dış merkezlikten oluşan moment ve bunun oluşturduğu kuvvetler vesaire artı ek dış merkezlik yok %30 EY'nin %30'u. Anlatabildim mi? Bu tüm durumları böyle böyle hepsi inceleniyor arkadaşlar. Burada yazdığımız şeyler dış merkezlik olayı.
Çünkü dış merkezlik önemli. Yani siz binaya gelen kuvvet EX kuvveti direkt ortasından gelmiyor. %0.05 etkiler sonucu geliyor. Ya diyeceksiniz ki ben bunları tanımlayacağım mı? Hayır. Siz bunları tanımlamanız yeterli. Bunları. Bunu program otomatik hesaplıyor. Oraya tabii ki 0.05 ek dış merkezliği girerseniz hesaplıyor. Yoksa hesaplamaz. Siz buna giriyorsunuz sadece. Ondan sonra program bırakıyorsunuz. Program iterasyon yapıyor. Diyor ki ben 0.05 EX üzerinde 0.05 ek dış merkezlik alayım. Ona göre bir hesap yapayım. Bakın bunlar çarpan değil. Yanlış anlamayın. Bunlar ek dış merkezlik oranını ve yönünü gösteriyor aslında. EX yönünde bir kuvvet geliyor. Bir dış merkezlik var. Diğer yönde de var. Bir yönde var, diğer yönde yok. Bir yönde var, diğer yönde eksi yönde. Bir yönde 0, diğer yönde artı yönde. Bir yönde 0, diğer yönde de 0. Bakın tüm durumları burada inceliyor. Tabii ki sıfır olduğunu vesairesini bilmem nesini nasıl anlıyor? Onu bakıyor hani çakışıyor mu? Zaten öyle çakışması imkansız arkadaşlar. Şu an mevcut yapı stoğunda. O yüzden bu durumları incelememiz gerekiyor. Böyle baktığımız zaman bunu da bu arada Udemy'de bir eğitim almıştım. Orada bir abi anlatıyordu. Oradan öğrenerek buraya aktardım. Belki yanlış bir şey ifade etmiş olabilirim. Ama yani kombinasyon deyip geçmeyin. O yüzden biraz uzun tutacağım. Ek dış merkezlik koşullarını düşünüyoruz. Ya diyeceksiniz ki ya hocam biz ek dış merkezlik diyelim X yönünde hani sağa doğru bir ek dış merkezlik olsun. Bunu niye bir daha sıfır alıyoruz? Vesaire. Hani niye değerlendiriyoruz? Yani bunu yapmak zorundayız. İterasyon tüm durumları. Yani tüm durumları. Zaten program öncelikle dış merkezlik var mı buluyor. Diyelim ki var. Varsa o zaman onun %5 kaydırıyor. Sağa doğru artı yönde bakın. Artı yönde. Bu artı eksiler yöndür. Bakın şunlar yöndür. Yani şu örnek vereyim daha iyi olacak. Şimdi şöyle bir kuvvet geldi. Burada kütle merkezi. Bunu buraya kaydırıyor. Artı yönde bakın burası artı yön. Artı yönde bunu kaydırıyor. KKM1. Kaydırdı. İşte şu. Sıfırdayken kaydırdı. O zaman burada oluşan moment değerini buraya yansıtıyor. Y yönünde için Y yönünden gelen kuvveti yine buradan buraya kaydırıyor. Ve burada oluşan etkiyi alıyor ve bunun %30'unu alıyor ama.
Bakın şuraya olan kısım aynen %30'unu alıyor. Tamam, geldi diyelim ama bu sefer KKM2 de var. Eksi yönde. Yani eksi. Şuradaki eksi. KKM2'yi yapıyor, hesaplıyor. Diğerlerinin durumlarını da inceliyor. Diyelim ki 0, 0 herhangi bir şey yok. O zaman EY'nin 0 olması, işte sağa sola kayması vesaire. Bir nevi burada iterasyon yapıyor. O yüzden biraz karışık gelebilir. Tüm durumlar için böyle hepsini ben yazdım. Yine bu kısımlarda tüm şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. Durumları. Dediğim gibi burada bakın burada tekrar söyleyeyim, sizi ilgilendirecek kısım şurası arkadaşlar. Şu kısım. Bu kısmı bilin. Ama şunlar neydi vesaire. Sadece ek dış merkezlik durumları incelendiğini düşünün. Bunu illaki deprem hesabı yaparken hocaların size hesaplatmıştır. Ek dış merkezlik var, KKM1 işte ne oluyor? KKM1'den oluşan moment işte vesaire, diğer yönün %30'u falan bilmem ne. Diğer yönde de bir KK şey var, %5'lik bir kayma var vesaire. Bunları illaki hesaplamıştı. Dediğim gibi buradaki kesinlikle çarpan değil. Bakın tekrar söylüyorum. Buradakiler kesinlikle çarpan değil. Buradakiler tamamen ifade. Yani ek dış merkezinin böyle olduğunu söylüyoruz. Burada tüm durumlar bu şekilde arkadaşlar. Diğer kombinasyon için de aynı şeyler geçerli. Öncelikle ayırıyoruz. İşte X yönü etkin, Y yönü etkin. Devrilme için yaptığımızı zaten söyledik. Sonrasında tüm ek dış merkezlik durumları için %5 olması durumu, işte 0 olması durumu, eksi yönde olması, yani KKM2. Yani şu KKM2 diyebiliriz aslında. Yani bir böyle kaydırılması, bir de böyle kaydırılması, bir de direkt gelmesi. Yani 3 durumu içinde inceliyoruz. Bunlar için de yine aynı kombinasyonlar geçerli. Dediğim gibi siz programa sadece bu kısmı tanımlıyorsunuz ve %5 şeklinde giriyorsunuz. Öyle girince program zaten otomatik bu ek dış merkezlik durumların hepsini inceliyor. İterasyon yapıyor. Evet arkadaşlar, yani bu kısımda da bunları önceki videolarda anlatmıştım. Bu kısımları da size bırakıyorum. Tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Çünkü bunlar kural yani. Burada anlatacak bir şey yok.
Yani anlatacak bir şey yok derken ya işte beton sınıfı şu falan demeye gerek yok. Zaten kural bunlar. Ama burada bir mantık var. Mantığı anlatmak durumundayız. Yani bu son videomuz olur büyük ihtimal. Bu kısımları da yine yönetmelikten alarak inceleyebilirsiniz. Burada biraz farkları, detayları göstermeye çalıştım size. Bunları anlatırsam ben yorulurum yani. Çünkü kural anlatmak kadar sıkıcı bir şey yok. Çünkü başka dersleri anlatmak istiyorum. Burada tüm durumlar böyle ben kendimce hazırladım. Kendim de kullanıyorum. Burada modelleme ile alakalı detaylar var. Bunları geçiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yönetmelik kısmında benim bildiğim, öğrendiğim kısımları size anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bir seri olmuştur. Bundan sonra daha farklı düşüncelerim var. İnşallah geliştirebiliriz. Hem öğrencilik hayatınızda, kendinizi kişisel gelişim hayatınızda hem geliştirmeniz için hem de bir şeyler inşaat mühendisi üzerine veya genel fark etmez bir şeyler öğretmek adına bir şeyler yapacağım. Bir projeler vesaire düşünüyorum. İnşallah gerçekleştirebilirim. Yine bir eğitim serisinin sonuna geldik. Dediğim gibi notlar almak isteyen arkadaşlarım aşağıdaki kısımdan veya katıl kısmından zaten tıklayarak görürsünüz hemen. Oradan öncelikle videoyu izleyin bence. Orada anlatmak istediğimi anlayın. Bir aylığına üye olup bu notları satın alabiliyorsunuz. Bundan sonraki aylarda çıkacak olan notlar için de yine orada paylaşım yapacağım. Sizlere ulaştırmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.